Tanıtımını izlediğiniz ürünle ilgili detaylı bilgi almak ve sipariş vermek için 0212 250 30 22 numaralı telefonu arayabilirsiniz. Dünya Sağlık Örgütü raporu sadece meyve ve yeşillikleri içeren birçok beslenme programı ile her yıl 2,7 milyon insanın kurtarılabileceğini göstermiştir.
WHO report has shown that a varied vegetarian diet with fruits and greens alone can save 2.7 million people every year.
Bu raporla insanların sağlıklı bir yaşam sürdürebilmesi için meyve ve sebze tüketiminin önemi bir kez daha kanıtlanmıştır.
This proves once again that fruits and vegetables are the most important source of a healthful life for all people.
Meyve ve sebzeler 4 temel besin kategorisinden biri olan vitamin içermektedirler.
Fruits and vegetables contain vitamins, one of the four essential nutrient categories. But today's busy lifestyle means we often don't get enough.
Fakat günümüzde yoğun iş temposu nedeniyle yeterince meyve ve sebze tüketemiyoruz.
Furthermore, fruit and vegetable skins and seeds are a rich source of helpful minerals, enzymes, and phytochemicals.
Ayrıca meyve ve sebzelerin kabukları ve çekirdekleri yararlı mineraller, enzimler ve fotokimyasallar açısından zengin kaynaklardır.
Most notably, the nutrients in skins or seeds can be ingested without the loss of nutrients when served in juice rather than eaten raw.
Taze olarak tüketilmelerindense meyve suyu haline getirildiklerinde kabuk ve çekirdeklerdeki besleyici öğeler besin kaybı olmadan tüketilebilir.
The absorption rate is 4 times higher in juice form when compared to raw form.
Taze formuyla kıyaslandığında meyve suyunun emilim oranı 4 kat daha fazladır.
People usually eat grapes without the skins and seeds, but when grapes are squeezed and served in juice, the nutrients in the skins and seeds can be ingested easily.
Üzümü genellikle kabuksuz ve çekirdeksiz olarak tercih ederiz. Oysa sıkılarak meyve suyu haline getirilirse kabuk ve çekirdeklerindeki besin değerleri de alınabilir.
Until now, high-speed juicers or blenders, even inconvenient squeezers, are used to enjoy fruits and vegetables.
Hurom meyve suyu üretmede tamamen farklı bir yaklaşım sergiledi. Deneyin ve büyük farkı kendiniz görün. Bu büyük gelişme bizim eşsiz meyve suyu sıkma teknolojimizin sonucudur.
However, Hurom takes a completely new approach in creating juice. Experience the total difference yourself. The vast improvement is the result of our unique juice squeezing method.
Hurom, yavaş sıkma teknolojisi ile sürtünmeye ve meyve ve sebzelerde olumsuz etkilere yol açmaz. Sonuç olarak meyve suyunuz doğal lezzetinin yanı sıra besin değerleri yönünden de zenginleşir.
Hurom's slow squeezing system, in contrast, does not cause friction or impact to the raw ingredients. And voila, the result, a glass of juice rich in natural flavors as well as nutrients. You are always careful about your family's health, and Hurom is a sure way to guide you to the natural world of flavors and nutrients at its best.
Ailenizin sağlıklı beslenmesi konusunda dikkatlisinizdir ve Hurom doğal tatların en yüksek besin değerlerini almanızı sağlayacaktır. Hurom yavaş sıkma sistemi türünün ilk örneğidir ve yeni özütleme teknolojisiyle patentlenmiştir.
Here's Hurom's slow squeezing system, a first of its kind, patented new extraction technology.
Şimdi gelin bu mucize ürünü daha yakından inceleyelim.
And now let's take a closer look at it.
Hurom temel olarak su kabı, kase ve tabandan oluşur.
A Hurom mainly consists of the bowl set part and the base. Raw ingredients are placed into the hopper inlet and they move downward along the hopper.
Besleme kabına bırakılan sebze ve meyveler göz boyunca aşağıya doğru hareket eder.
Just like a squeezer, it employs a slow pressing method.
Klasik sıkacaklarda olduğu gibi yavaş işleyen bir baskı yöntemiyle çalışır ve bileşenleri en alt kısma iterek filtrelerden geçmesini sağlar.
The screw presses and squeezes down the ingredients to the lower compartment, and the strainer filters juice from puree.
Now filter juice enters the juice cap and the puree is discharged through a puree outlet.
Meyve suyu kabının içine girer ve çıkış yolundan boşaltılır. Hurom, patentli, yeni nesil yavaş sıkma teknolojisine sahiptir.
This is Hurom's exclusively patented new slow squeezing system technology. Now, enjoy Hurom's innovative new technology.
Şimdi Hurom'un yenilikçi teknolojisinin keyfini çıkarın. Hurom'un eşsiz sarmal şeklindeki vidası uzay mekiği yapımında da kullanılan çok dayanıklı bir madde olan Ultem'den yapılır.
Hurom's unique helix-shaped screw is made of Ultem, a highly durable material used to build spaceships.
Ayrıca vida ile birlikte dönen iplik fırça da süzgeci sürekli temizler ve tıkanmasını önler.
Also, the spinning brush, rotating in contact with the screw, continuously cleans the strainer and prevents it from clogging. So it can make a large amount of juice without pause.
Böylece Hurom ile ara vermeksizin bol miktarda meyve suyu yapabilirsiniz.
It especially comes in handy when serving other flavors of juice without going through the inconvenience of disassembling and washing.
Hurom ile farklı tatlara sahip meyve suları hazırlarken yıkama ve sökmeye ihtiyaç duymayacaksınız.
Our simple and easy cleaning solution is here for you.
Basit ve kolay temizleme çözümümüz sizin için burada.
In addition to our nature-oriented slow squeezing system, a blending function is now available with our newly introduced juice cap, and you can add your own choice of ingredients to make your own personally branded Hurom juice recipe, rich in taste and versatile in flavor.
Çevre dostu yavaş sıkma sistemimize ek olarak karıştırma işlemi için yeni tanıtılan meyve suyu kabını kullanabilir, zengin tat ve çok yönlü lezzetler elde edebilirsiniz. Çok kolay ve çok basit. Ayrıca birlikte bulunan meyve suyu kabı ile istediğiniz herhangi bir miktarda özün keyfini çıkarabilirsiniz.
It's so simple and easy. Also, with the included juice cap, you can enjoy the extract in any amount you want.
Hatta ayıklama işleminden sonra bile çok temiz ve rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.
Even after the extracting process, you can use it in a very clean and convenient way. Hurom is equipped with an AC condenser motor, and unlike other ordinary DC motors, our AC motors ensure a practically silent and vibration-free safe operation with a longer lifespan.
Hurom AC kondansatör motor ile donatılmıştır ve diğer sıradan DC motorlara göre çok daha uzun ömürlüdür. Üstelik neredeyse sessiz ve titreşimsiz güvenli bir çalışma sağlamaktadır.
It is also highly economical as it consumes less electricity.
Daha az elektrik tüketir ve son derece ekonomiktir. Yenilikçi teknoloji ile geliştirilmiş Hurom, kendisini sizin yerinize koyarak kullanıcı odaklı ve işlevsel olarak dizayn edilmiştir.
Armed with our innovative technology, Hurom puts itself in your shoes for user-centered designs and functions.
Daha verimli ve işlevsel olmasının yanında Hurom kullanılan mutfaklar daha şık ve modern bir görünüme sahip olurlar.
More than just convenient to make your life a little more efficient. When not in use, it makes your kitchen look modern and stylish.
Olağanüstü dayanıklılık ve birçok farklı renk seçeneğiyle birleştiğinde güçlü performansın mükemmel uyumu olan Hurom, kullanıcı dostu özelliklerinin ve şık tasarımın arasında dengeli bir başyapıt mutfak cihazıdır.
The perfect harmony of powerful performance coupled with extraordinary durability and a black and dark gray two-tone color scheme. Hurom is a masterpiece kitchen appliance, balanced between user-friendly function and classy design.
Hurom'un yenilikçi fonksiyonları ile doğal lezzetler ve besleyicilerle dolu bir bardak meyve suyunu sağlayan yavaş sıkma sistemiyle geliştirilen modelleri yeni bir çığır açtı.
A combination of our slow squeezing system that ensures a glass of real juice, full of natural flavor and nutrition, coupled with innovative functions, has created this technological masterpiece, Hurom.
Hurom, sağlığınız için en güzel söz.
It is the most beautiful promise for your health.
Tanıtımını izlediğiniz ürünle ilgili detaylı bilgi almak ve sipariş vermek için 0212 250 30 22 numaralı telefonu arayabilirsiniz.